Marked a location.
Ulan bu rüzgar ne böyle ya? Kıracak beni amına koyayım. Şuradaki silahları ne sen al hadi, sen al, sen al, sen al, sen al.
Marked a location.
Tamam. Nerede o? Nerede? Nerede o? Göstereyim. Abi silah lazım, silah. Güzel başladık. Çok güzel başladık.
Watch out!
Nerede o? Nerede o?
Watch out!
Sen de bir lobiye git.
Watch out!
Yukarıda mı abi?
Watch out! Help! Watch out!
Dur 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 dur. Allah çarpsın canım bir. Gel sen de gel, sen de gel, sen de gel. Amına kodum. Abi sen niye bitiriyorsun kendini abi? Anlamadım ki. Bir daha neymiş abi, ne diyorsun?
I need medicine.
Bitirmedin mi? Nasıl bittin abi sen? Ben geliyordum sana. Savaşıyordum ben. Burada 5 kişi, 4 kişi kaldı abi. Gel burayı temizleyelim. Kusura bakma, özür dilerim. Vallahi savaşıyordum abi. Ölecektim yoksa. Canım birdi ya.
Okay.
Kaç kişi kaldı? Burada 3 kişi kaldı. Bana bomba geldi. Yapma yapma yapma. Şunu yapma, şunu yapma. Arkalama.
Abi arkaladı, gene arkaladı. Koş bana koş bana koş. Sen yetişemezsin bana.
No.
Bota öldük, arkaladı amına kodum çocuğu ya. Bari benim kilimi çalmasın. İnşallah çalmaz. <clears throat> Tam sana geliyorum abi. Ulan ya ne güzel temizleyecektik orayı ya. Nasıl bir çocuğu. Yani arkalamasa ölür orospu çocuğu. Senin orası dolu mu abi?
No.
Varsa araba, hemen bir araba bulalım, kaçalım abi, adam vuralım ya.
Okay. Marked an enemy's death crate.
Tamam. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bir dakika abi. Geliyor. Hoppala. Geldim. Ama abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika abi. Bir dakika dursana abi. Bir dakika abi. Çünkü mermi değişmem lazım. Hiç sıfır yani. Bir dakika. Kusura bakma. Adam gelse sıkamam yani. Tamam.
Marked a location.
Adam var. Hoppala duralım burada. Hoppala bunları aldık abi.
Excellent work.
Lootlanalım. Birinci loot. Birinci loot. Hoppala. Ver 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 ver. AKM var. AKM'yi alsam mı almasam mı?
Hadi gidelim abi. Boş. <clears throat> Buralarda boş. Allah'ım inşallah buradasınızdır.
Watch out! Marked a location.
Ananı sikeyim. Kusura bakma abi.
Excellent work.
<laughs> Tam bir botçuyum ya. Abi burası nasıl boş oluyor ben onu anlamadım ya. Evet abi bas Tokilere bas. Vallahi dolu abi. Çatıda var bir tane.
Okay.
Araba geldi buraya durdu. Dur şimdi sikeceğim ya. Göster bana kendini hadi. Bir dakika abi geliyor bize doğru gelecek. Sen bin aşağı. Bunun arkadaşı var haberin olsun. Aa siktir canım bir canım bir. Tamam.
Okay.
Benim şurada baydığım vardı bir tane. Sen niye gelmedin? Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel. Amına. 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 Abi 556'm hiç yok. Sıfır. Geliyor. Geliyor araba geldi. Hadi bak. Nereden sıkıyor abi sana o?
Watch out!
Tamam. Dışarıda mı içeride mi acaba?
Bitti mi abi? Var mı başka?
Okay.
Tamam bitti. 556 lütfen. Amına kodumun adamlarında bir tane şarjör çıkmadı ya.
Watch out!
Geldim geldim geldim.
Okay.
Ah ulan Aleyna. Yaktın bizi ya.
Marked an enemy's death crate.
Ay.
Marked an enemy's death crate.
Bakıyorum abi. Aldım ya, 556 var.
Let's go!
O tokilere basalım ya.
Okay.
O mal hala oradadır. Bakıyorum ben şu an çatıda görünmüyor. Ama kesin oradadır yani. Takılı kaldık amına koyayım ya. Daha yeni buradaydım be göt. Şöyle Skull'a bakıyorum abi. Bul boş.
Let's go!
Hadi gidelim.
Ah sarılar, vah sarışınlar. Neredesiniz? Onun belki olabilirler abi. Aa şey var, drop var.
Watch out!
Aynen. Burası boş. Sen drop'a bak, belki AVM çıkar abi, ben seni koruyayım.
Okay.
Biri var sanki ya.
Okay.
Eyvah eyvah, AVM mi o?
Okay.
İçime doğmuş ha, Allah çarpsın. Abi drop'ta 3. seviye çanta var mıydı? 8 lazım da abi bende hiç şey yok ya. Bir 3x var, bir de lazer var. Ama bulursam söyleyeceğim. Şu kaldırmaya bakalım ya. Kesin vardır orada adam. Kaldırmanın orada dolu abi. Gel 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 gel.
Okay.
Çok güzel, çok güzel. Arka hangarın oradalar.
Okay.
Çıktılar. Bir tanesini çektim.
Excellent work.
Bir tanesi şu evin içinde.
Marked a location.
Çıkalım ya şeyin tepesine çık. Hangarın tepesine çıkalım abi.
Okay.
Dur amına kodumu balığı. Çık çık hadi, çık hadi, çık hadi, bekleme.
Help!
Ananı sikeyim abi, kaldırmanın orada. Beni bitirecek. Kaldırmanın orada tam. Bakıyor. Beni bitirecek. Kaldırmanın orada. Sen de açıktasın, haberin olsun. Tam kaldırmanın orada dikizlemiş kendini. Tamam ben aşağı atladım.
Tam bir orospu evladıymış.
Awesome.
Ha, benim vurduğum geri gelmiş hemen amına koyayım. Salağa bak abi. Bunlar tam bir salakmış ya. <clears throat> Ben hemen lootuma çökeyim. Gördün mü? Benim vurduğum seni arkalıyordu.
Okay. I'm recalling a teammate.
Lan dedim bu kaldırmanın orada herhalde. Bir zoom yaptım dedim kaldırmaya.
Thanks.
Bir baktım adam. Lan burada vurdu gözümün içinden ama. Aklım çıktı ya. Ben o hangarın üstüne iniyorum abi. Lootumu alayım.
Okay.
İnceden. Seni gördüm pencereden. Ver baba ver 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 ver.
Marked a location.
Adam mı var?
Marked an enemy's death crate.
Hoppala. Tamam. Güzel. İşte bu güzel abi. Bunu yeriz yani.
Let's go.
Gidelim abi, bir dakika bekleteceğim. Tamam ya, yeter. Azıcık 556 toplayayım abi.
Okay.
Hiç yok, hiç yok çünkü. Nereye gideyim bir dakika. Bunu çıkart. Bunu çıkart. Sen mi geliyorsun arabayla? Ha sen misin?
Okay.
Abi adam var. Canı bir, canı bir ha. Vur şunu be. Vallahi baydım. Öteki salak nereden sıkıyor? Kilimi çalacak. Sen de bir düş bakalım. Tamam burası güzel. Bunu da atalım.
Sen orada fightlıyorsun abi, geliyorum hemen.
No.
Fightlamıyor musun?
Let's go.
Gidelim abi gidelim.
Marked a location.
Ne olmuş burada amına koyayım abi? Burada izdiham çıkmış ya. Abi adam var. Aa can az, dön dön dön. Can azdı be. Sen drop'un oradakini sen mi baydın abi?
Okay.
Tamam o zaman onu çekeyim. Kaçma.
Watch out.
Nerede abi adam? Bir dakika, dalma dalma hemen dalma. Of on numarasın be. <clears throat>
Watch out.
Geliyorum abi.
Their vehicle is smoking.
Orospu çocuğu ölmedi ya. Ya abi vallahi sana söyleyeyim mi?
Watch out. Watch out.
O mal nereye gitti o mal?
Okay.
10 kere vurdum bu mala. Ölmedi ya. O değil abi, gitmemiz lazım.
Watch out!
Nerede? Tamam.
Marked a location.
Tamam abi. Ona uçan M24 alacağım onu şimdi. Burada mı abi? Evlerin burada mı?
Okay.
Good ninja patiently waits for their prey.
Göremiyorum ben. Gördüm. Of, HS yedi.
Help!
HS yedi benden abi bir tane. At bana balığı. At balığını bana abi. Uzaklaş, uzaktan oyna. Geliyor bir tanesi, uçuyor bize. Uzaklaşalım biraz biraz birazcık. Geleceğim abi, sana katılacağım hemen. Alan bir ES yedi benden. Nerede onlar abi?
Watch out!
Yakınlaşıyorum onlara.
Help!
Bot. Tam bir bot bu.
Marked a location.
Bu tam bir bot abi. Yattığı yerden vurdu beni. Tam bir bot o. Onu alırsın. Aynen öyle. Çok rahat alırsın yani. Bırak hiç bitirme onu ya. Bitirmeyi oynama. Bunun arkadaşı çıkacak illa. Oo. Paulin kurtaracak onu.
Awesome.
Hayır, Paulin de siktirdi gitti. Kaldı iki kişi. Kalbimizdesin be usta. Çok büyük üstadsın yani.
Adam çok yakınında abi, haberin olsun. Arkan. Abi. Orada bak. Orospu çocuğu. Bir daha gösterecek aynı yerden. Az sabırlı ol abi, bekle. Gösterecek. Yürü be. Aslan abim benim. Üst. Abi seni alır ha üstteyken. Sen
Awesome.